Hepinize selam dostlarım, ben Onur. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün alt koridorda Vayne oynuyoruz dostlar. Yanımızda Alistar var. Az önce bir invade denemesinde bulundu karşı takım. Alistar'ın canı biraz az. Şimdi şöyle göstermek gerekirse Lucian ve Blitzcrank var abi karşımızda. Blitzcrank olduğu için zaten biliyorsunuz koridorda biraz nasıl diyeyim yeteneklerine dikkat ederek oynamamız gerekiyor. O konuda okeyiz. Ondan ziyade şöyle bir şey var. Vayne zaten early'de çok güçlü olan bir şampiyon değil. Alistar da keza aynı şekilde. Öyle olduğu için biraz dikkatli oynamamız gerekiyor. Agresif mi demiş. Level 2'den sonra diye yazalım abi arkadaşa. Koridorda minyonlara özen göstermemiz gerekiyor dostlar. Minyonları kaçırmayacağız. 2 level'dan sonra belki şu adamın atacağı bir engage ile bir şeyler yapabiliriz.
Sadece ölüm kalır.
Nice. Güzel. Bayağı güzel vurduk da sen beni nasıl çektin be kanka? <laughs> Sen beni nasıl çektin kanka be? Sen nasıl çektin beni be? Anla ki sıkıntı yok, halledeceğiz abi. Evet dostlar, az önce söylediğim gibi koridorda Blitzcrank'in Q'larına dikkat etmek zorundayız. Etmezsek az önceki gibi hızlı bir şekilde bizi öldürür, base'e gönderirler arkadaşlar. Sıkıntı yok. İlk Q'yu yedik, problem değil. Dahasını da yiyebiliriz, problem değil. Biz bu oyunu her türlü taşıyacağımıza inanıyoruz. Öncelikle yüksek mentalle girmeniz gerekiyor abi. Mental yüksek tutarsanız League of Legends çok basit bir oyun. Şimdi adamlar base'e gitti tahminimce. Şöyle buradaki minyonları ittir kestikten sonra burayı ittirmiyoruz abi. Zaten minyonlar bizim üzerimizde kalacaklar, anladın mı? Yani ittirse de yavaş yavaş slow push denilen tabirle iteceği için bu minyonlar bir problem olmaz ki gördüğünüz gibi base atmamışlar. Arkasında Alistar var çalıda, biliyordur tahminimce. Şu an 18 milyona 11 milyon durumundayız. Nice hocam. Tamam, burada buna vuralım. Tamam, dön kanka şimdi buna. Bas stun'ını. Nice. Mesafeyi de kapatıyoruz. Buna bir şey daha çıkar mı acaba? Çıkmaz. Güzel oynadık. Güzel dövdük çocukları. Çok büyük bir minyon dalgası var şu anda burada. Tempom da yüklü aslında da. Bir anda eridi abi. Kenardan Blitzcrank bize bir skill at tutturmaya gelse. Ben ona E'ye bassam. Ondan sonra duvara vursak kessek falan. Güzel olur aslında da, güzel düşünüyoruz da. Bir tane E attık ve bunu kestik abi. Güzel tepki gösterdik. Biz ikimiz nasıl kalkıyoruz ya? Tamam. Buna saldırıyorum. Bende de var kankam aynısından. Sadece sende yok. Bu çocuk bizi kesebilir. E yeteneğine mana yok bu arada.
Hı. Onun da flash'ını aldık abi. Yapacak bir şey yok. Anla ki. Evet agalar, tekrar geldik koridora. Minyonlar az önce çok güzel kalmıştı zaten. Bize doğru itiyor şu anda. Buradan Q yemeyiz tahminimce, flash falan atmazsa Blitzcrank ki yoktur diye tahmin ediyorum. Şu minyonları kaçırmayalım hocam. Ondan sonrasına bakarız. Ayakkabı bitirdim bu arada base'e gittiğimde. O yüzden hasarım birazcık az kalabilir. Blitzcrank pardon, Alistar'ın bize bu konuda destek çıkması lazım ama kulelerde hit vurduğu için soru işaretini yedik kafamıza. <laughs> Nice hocam. Güzel. Hook'unun bir tanesini dodge'ladık. Vurmaya devam. Blitzcrank'in bir tane daha E'sini yersek ölürüz ama şuna E atsak ne oluyor? Okey. Şuradayken belki duvara vururum diye düşündüm ama yetmedi abi. Alistar güzel oynuyor. İttirmeseydin keşke dedim de kankam. O ittirmemin bir amacı vardı. Anla ki sıkıntı yok. Aha, Ejder tarafına gidersek Nunu'yu bir yakalayabiliriz. Ki Nunu öldü galiba. Hiç gitmeyeceğim abi ben oraya, direkt şurada base basacağım. Şimdi dostlar ben base'e gitmiştim bildiğiniz gibi. Kazmayı almıştım. Ama bizim Alistar kardeşimiz base'e gitmediği için bu elemana burada hain bir pusu kurduk da. <laughs> Nice nice nice. Sıkıntı yok kanka. Minyonlardan büyük ihtimalle öldü. Benim çünkü düz vuruşum orada çıkmadı. Atak speed'im yetersiz kaldı birazcık. Ama sorun yok. Kestik bir tur daha. Çocuk gördüğünüz gibi 1-3 ve 24 milyona sahip. Bizim elemanlar paramparça ediyor bu arada oyunu. Oraya oynamak istediğini söyledi de. Orası çok yakın olur kulelerine. Bir şey yapamayabiliriz. Şurada bekleyelim hocam. İlk minyona geldiği zaman saldırsak tatlı olur aslında Lucian. Aslında var ya. Tamam. Yedik kankam senin Q'nu. Nice. Buna vurmaya devam ediyorum. Canını bayağı azalttım. Şimdi bir dive atacağız bu çocuğa, tamam mı? Nice. Nunu da kendi yerini belli etti şu anda. Böceklerde olduğu için. Tamam. Tamam, daha fazla zorlamayacağım ben orayı. Alistar'la beraber oynayacağım. Okey. Bir skor daha aldık da. Skor verdik elemana ve de shutdown mı verdi o? Aynen. Buraya kadar verdi. Güzel, sıkıntı yok. Buradan plate'leri kasalım. Ondan sonra base atarız. Bir tane de almayı deneyebiliriz aslında ya burada. Bize bir şey yapamaz. Sıkıntı yok. Bir tane de ben vurayım şöyle. <laughs> Ölmez inşallah. Da ölmez gibi. Atak speed'im şu anda gayet yeterli bu arada. Üzerimde de güzel para birikti. Ama ben tabii şu an şımarıyorum abi. Sen ölebilirsin kanka. Orası büyük ihtimalle totemli.
Merhamet bulunmuyor.
Bu çocuğu döveyim ben birazcık şöyle. Aynen kanka, çekersin beni. Şuraya gidip bir base atacağım. Base'im güzel bir base değil ama yapacak bir şey yok. Güzel para var üzerimde ve mana yok. Şimdi dostlar mahvolmuşun diğer parçalarını çektik. Tekrar geldik koridora. Ve bu çocuğun manası yok. Yedin oğlum stun'ı. Buradan kaçışın yok kankam. Flash'ı döndüyse flash atar. Vay be. Hiçbir şey yapmadan dümdüz koştu kaçtı, helal olsun. Hoş gerçi Blitzcrank'in de gelmesinin büyük payı var orada. Blitzcrank gelmezmiş olsaydı eğer orada ona devam ederdik. Ben burayı ittirmeyelim madem. Zaten şu an yavaş ittireceğim için. Tamam, geliyorum kanka. Okey. Okey. Sıkıntı yok, tamam. Her şey yolunda. Adamlar koridoru bize itiyorlar. İstemeden de olsa. Minyonların canı daha fazla gördüğünüz gibi. Burayı ellemeyeceğim o yüzden. Evet. Gel bakalım buraya kanka. Sen beni çekemedin de. Yok ya, gitme. Blitzcrank'in Q'larını dodge'luyoruz ama hep Alistar'ı takip etmiyorum galiba. Biraz ondan oluyor. Pozisyonla bayağı uzak kalıyorum. Uzak kaldığım için bir şey yapamıyoruz. Ve koridor şu anda bayağı büyüdü abi. Alistar'ın ultisi var aslında. Şöyle kenardan vurabildikçe vursam iyi olur benim için. Tempoyu yüklemiş olurum. Nice. Tempo yüklendiği zaman acayip fazla hızlı vuruyoruz şu an. Ayakkabımız da bitti. Üstüne bir tane nişancı var abi. Doğru diyor aslında. İttirmesek tatlı olur. Okey. Şu dalgayı bitirdikten sonra da ittirmeyelim. Şimdi minyonlara vurmayacağım burada. Dedim de toteme vuracağım diye yanlışlıkla minyona vurdum hocam. Okey, Nunu'yu beraber oynarız bu arada ya. Oynarız. Şunun benden uzaklaşması lazım sadece. Tamam. Yavaş oynuyorum hocam. Bunu duvara vurdum burada. Bariyeri direkt basıyorum. Tamam, güzel. Can çekmeden vurursak keseriz diyecektim. Vurduk da dediğimi yaptık. Şimdi önüme geçip bloklaması lazım. Güzel çıkarttık oradan ya. Nice. Buradan kuleye vuruyorum. Yani normalde direkt base atılabilir ama bir tane plak almak istedim. Şuraya geçip burada base'e basacağım hocam. Evet dostlar, tekrar geldik koridora, mahvolmuşumuzu bitirdik. Şu an acayip güçlüyüm. Şu an yani var ya, tekrar gelsinler tekrar keseriz 3 tanesini de. Şu çocuğun 3 tane skor olması beni canımı biraz sıkmaya başladı artık. Bütün skorları alıyor. Tabi isteyerek bilerek almıyor ama. Of, güzel denedi. Vallahi az daha gidiyorduk.
Okey, Alistar mid'e doğru gidiyor, destek atacak galiba. Bunlar bana bir girerse 1 ve 2 saldırır keseriz biz bunları. Hoş gerçi şu an spelllerim yok ama Lucian'ın da spellleri yok abi. Yani Blitzcrank'ten o kadar korkulacak bir durumda değil şu an Blitzcrank. Q'sunu tuttursa E'sini tutturamaz, E'sini tuttursa Q'sunu tutturamaz diye düşünüyorum. Şuraya bir gidelim, bekleyelim bakalım. Burada totem var mı acaba? Tarayıcıyla buraya baktı tahminimce. Okey, bunlar yok abi. Şu koridoru salacağım ben büyük ihtimalle ya. Bunlar acayip kötü oynuyorlar. Ya şunlara dive girsek ya ya. Gel. Ben bu shutdown'u vermek istiyorum. Gir kanka. Bir tane de E atalım şuna. Yat aşağı oğlum. Nice hocam. Ha, sen öldün kanka, kendine iyi bak. Okey. Okey. Bariyerim var. Yat oğlum aşağı. Beni çekse acaba kesebilir mi ya? Sen şimdi slow yemedin mi? Q'sun ama nasıl yok kanka, kesemez beni. <laughs> Easy peasy crazy. Evet abi, bindik motorumuza. Şimdi base'den çıktık. Mid'e doğru koşuyoruz. Karşı takıma böyle kışkırtma amaçlı bir FF yazdım. Yani ne kadar toksik ne kadar değil tartışılır ama. Çünkü yani tartışılır dediğim kısım evet normalde toksik ama 8-27 anladın mı? Burada FF atarsın. Neyse sıkıntı yok. Şimdi ultim gelsin 1v3 deneyeceğim. <laughs> Şu manayı alabiliriz ya. Mana lazım bize. Mana değil mana. Şunu alalım hocam. Yasuo kardeşimiz 0-8 gidiyormuş. Wow. Bir ölsek 8 0-8 adama da ölmezsin be kardeşim derseniz bana. Hakkınızdır hocam. Ve yani şu ikisi beni keser ya. Aha. Alistar attı onu bize. Onu da Shaco kardeşimiz kesti. Sıkıntı yok. Guinsoo'yu bitirdik. Üstüne mahvolmuş artı ayakkabı var. Atak speedimiz havalarda şu an. Çatır çutur vuruyoruz. Tahminimce rakip takım teslim olur bu oyun ama emin olmamakla muhtemel. Şöyle bir saldıralım abi kuleye biz bakalım. Baksana abi 3 3 7 2 5 0 8 2 7 falan. Bayağı reziller yani. Ulti açmayacağım bu çocuk için. Tamam kestik. Yasuo'dan ulti gelecektir burada bize. Ölmesem bari. Nice hocam. Güzel kayıtladım. Görünmezliği güzel kullandık. Ne güzel. Alistar da ölmemiş kenarda. Buradan kuleyi alırız. Köşeden bir base basarız ya.
Bana mı geliyorsun sen? Şuraya bir Q atsa beni çekse çok gülerim de şu an. Gerek yok abi, orası riskli yer. Para vermeyelim adamlara, 9-2 iyidir. Şöyle aşağı iniyorum abi. Şuradan bir çerez yiyelim. Canımız biraz çerez çekti. Sen gel kardeşim, o kuleyi almak seni kurtarmayacak. Tamam. 145 golda karşılık adamlara bir kule verdik. Yani ulti atsaydım daha hızlı keserdim falan filan derken buradan rakip takım teslim oluyor dostlar. 935 nice. Eğer videodan keyif aldıysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.